Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Güzel bir güne merhaba dedik bugün. Hava açıktı. Soğuk sayılırdı ama insanın içine işleyen bir soğuk yok. Bugün itibariyle Denizli şehrinde. Yağmur yağacağı da pek benzemiyor. Gün sonuna doğru bir video çekmek istedim. Ee, konuyu da yapay zeka ile ilgili e, belirledim. Bu arada başımdaki kasket düştü düşecek. Kasketimi ayarlamak için şöyle bir kenara çekeyim. Aslında bu emektar kasketten kurtulup yerine yeni bir kasket almayı istiyorum. Fakat o büyük, başı komple saran e, kaliteli kasketler beni rahatsız etti. O öyle de bir gerçek. Yani üzerinde büyük bir ağırlık varmış gibi hissettim. Şöyle beş bin altı bin liralık büyük kasketler söz konusu olduğunda öyle bir sıkıntı var bende. Satıcılar, yani motosiklet malzemesi satan dükkanlar bunu muhakkak almam gerektiğini, can sağlığının birinci mevzu olduğunu söylüyorlar. Yani motordan bir düşme anında arkadaşlar, çünkü tehlikeli şeyler olabiliyor. Fakat ara sokaklarda giden ve ortalama yirmi beş kilometre hız yapan biri olarak şimdilik pek gerek duymadım. on altı yıldır bir sorun yaşamadım, düşmedim. Yani üç yıl boyunca gazete dağıttığım dönemde bile böyle ciddi bir kaza başıma gelmemişti açıkçası. Evet, az önce yapay zekadan bahsetmiş. Yapay zeka ile bir giriş yapmaya çalışmıştım. Yapay zeka bize ne katıyor? Bizden neler alıp götürüyor? Bunları bilmek lazım. Aslında Artificial Intelligence dedikleri A I, yani yapay zeka, evimizde yeni bir yardımcı gibi. Ya düşünün, artık evinizde pijamanızla, kanepenizde otururken sanki karşınızda bir profesör var gibi ya da profesörlerden oluşan bir kurul var gibi. Yani ne sorarsanız sorun akla yatkın, ya, akla e, yatkın gelen, e, makul, mantıklı, sağduyulu açıklamalar yapıyor. Tabii yapay zekalar arasında da bir farkımız var. E, onu fark ettim. E, ikide bir bir e, uyarı geliyor. Hani daha gelişmiş versiyonları var, oraya geç gibisinden. Şimdilik gerek duymuyorum. Yani böyle e, çok e, derin analizlerden ziyade e, genelde sadece bir akıl hocası ya, ya da bir tavsiye merci olarak görüyorum ben yapay zekayı. Böyle kullanılırsa faydası var. Tabii yapay zeka deyince aklımıza sadece ChatGPT gelmemeli. Hani bilgisayarımızda bulunan, e, hani merak ettiğimiz bir konu olduğunda sorularımızı yönelttiğimiz bir basit mekanizma olarak görmeyin yapay zekayı. Yapay zeka gelecekte insanlığa e, hizmet edecek her türlü konuda. Yalnız insanlığımızı işgal de edecek. Bu bir gerçek. Yapay zekayı hayatımıza bize hizmet etsin, hayatımızı daha konforlu, yarayışlı hale getirsin diye kullanıyoruz ama uzun vadede bu bizim insanlığımızı nasıl etkileyecek? Ee, sosyologlar, filozoflar, e, teorisyenler bu konularda şimdiden çalışmalara başladılar, kolları sıvadılar. Şimdi işin mesela e, tıbbi boyutu, yapay zeka hastalıkları ortadan kaldırabilecek mi? Evet diyenler var. E, kaçınılmaz diyenler var. Evet. Yani e, insanın gen e, haritasının kalan parçaları yapay zeka tarafından dolduruluyor. Yani mekanizma artık e, bilinir olacak. Hastalıklarla mücadelede inanılmaz mesafe kat edilecek. Bugün ölümcül gibi görünen hastalıklar yakın bir zaman sonra basit hastalık sınıfına evrilecek. Tabii yeni hastalıklar kapıda. Yani e, yüz yıl önce nasıl ki kara veba, verem gibi hastalıklar, kuduz gibi hastalıklar korkunç hastalık statüsündeyse ve bugün bu hastalıkların esamesi okunmuyorsa, bu hastalıklar önemli hastalık kategorisinden çıkmışsa, çıkarılmışsa, günümüzün ölümcül hastalıkları da belki yirmi, otuz, kırk yıl sonra artık e, basit hastalık sınıfına girecek. Yapay zeka bir tür Elysium e, fonksiyonu işlevine sahip olacak ileride belki. Hani Elysium filmini izleyenler bilir. Böyle buzdolabı gibi bir cihazın içine giriyorsunuz. E, yenilenmiş, refresh, tazelenmiş olarak çıkıyorsunuz. Tabii öyle bir dünya, e, nasıl bir dünya olur? İnsan daha mı mutlu olur, daha mı neşeli olur? Yoksa daha mı alkolik, daha mı uyuş, uyuşmuş olur? O muamma, bekleyip göreceğiz. Yalnız insanoğlu belli ki o yöne doğru ilerlemek istiyor. Yani ihtiyaçlarımızı e, karşılama yolunda farklı uygulamalar geliştiriyoruz. E, yapay zeka bunlardan en önemlisi. E, askeri alanda da yapay zeka çalışmaları var. Hani asker yerine makineler kullanılacak. Terminator filmindeki gibi böyle e, kurşundan kolay kolay etkilenmeyen, e, duyguları olmayan, e, gözünü budaktan ayırmayan, e, tereddüt etmeyen, e, korkunç canavar askerler ortaya çıkacak. Eğitim sisteminde yine yapay zeka e, çok büyük sansasyon yaratacak. Öğretmenlere gerek duyulmadığını, artık gerek duyulmayacağını şimdiden bazı e, kaynaklarda e, işitiyoruz. Yapay zeka çünkü bir öğretmenin verebileceği her şeyi çocuklara sunacak. Coğrafya ise coğrafya, tarih ise tarih, felsefe ise felsefe. Çocuklar ile soru cevap şeklinde çalışabilecekler. Soru çözümünde e, iç içe olacaklar. Yani velhasıl düşündüğüm zaman bir yapay zeka e, cihazı öğretmenin yerini alabilir. Çocuk neyi merak ediyorsa çünkü sorabiliyor. E, kritik noktaları e, ele alabiliyor. Öyle bir durum söz konusu. Gördüğünüz gibi yapay zeka e, hayatımızın her anında, her alanında e, söz sahibi olacak. Trafik bugün bu saatlerde niye bu kadar karıştı anlamadım açıkçası. Saat daha henüz beşi on geçiyor. Yapay zekanın evliliklere e, nasıl etki edeceği de bir soru işareti. Şimdi yapay zeka birebir robot kadınlar, robot erkekler türetecek. Şimdi bir kesim bunlara rağbet edebilir. Niye? Mesela bazı adamlar e, görev ve sorumluluk sahibi olmak istemeyen, daha rahat yaşamak isteyen bazı adamlar, e, bazı erkekler e, gerçek bir kadın yerine robot bir kadın, kaprisi olmayan, manipülasyonlu olmayan, provokasyonu olmayan bir kadınla, bir robot kadınla yaşantı kurmak isteyebilir. Bu normaldir. Keza kadınlar da erkeklerin kahrını çekmek istemeyebilir. Bu da onları e, robotlara yöneltecektir. İkili ilişkilere bile yapay zekanın e, farklı versiyonlarının olumlu ya da olumsuz etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Mühendislikte keza e, yapay zeka robotları ağır yükleri kaldıracak. E, yani işçiler yerine yapay zeka kullanacak. Yapay zekanın yapamayacağı iş yok. Kasiyerlik yapabilir, bankacılık yapabilir, e, cerrahlık yapabilir. Şimdiden bazı operasyonlara e, el titremesi olmadığından makinaların girdiğini özel omurilik ameliyatlarında biliyoruz. E, bu durum e, O tarz alanlarda e, meslek seçecek olanlara e, yeni bir boyut, yeni bir bakış açısı katacaktır. Evet, mimaride, mühendislikte, sanatta yapay zeka mutlaka insanı şekillendirecek, dönüştürecek, yeni bir kalıbın içine sokacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ben mesela nasıl kullanıyorum yapay zekayı? Dediğim gibi merak ettiğim pek çok soruyu soruyorum. Bazı romanlarda karışık bulduğum kitaplarda ne anlatılmak istendiğini yapay zekaya sordum ve tatmin edici cevaplar aldığım oldu. Günlük yaşamda e, karşıma çıkan sorunları, ikili ilişkilerde yaşadığım sıkıntıları yapay zekaya sordum ve tatmin edici cevaplar aldığım oldu. Fakat şunu belirtmeliyim ki arkadaşlar, yapay zeka insan değildir. İnsan duyguları olan, kendisini ifade etmek isteyen, e, sitemleri olan, dilekleri olan, hayalleri olan, umutları olan, e, korkuları olan, zayıflıkları olan, kırılganlıkları olan bir varlık insan. Yapay zekada bunlar yok. Yapay zeka biz ne söylersek onu yapan, e, hayatı, yani şey, dünyayı, dünya üzerindeki materyalleri tanımaya çalışan, kendi bilgi havuzundaki bilgileri damıtıp bize özet şeklinde aktaran bir mekanizma. E, bu mekanik yapı organik insana bir noktaya kadar yardımcı olur. Bir noktadan sonra insan yine kendisiyle baş başadır diye düşünüyorum. Bu yüzden yapay zekaya güvenin fakat ona yüzde yüz bel bağlamayın. İnsan olarak kendi iradenizle, kendi gücünüzle e, içinizdeki potansiyeli aktüel hale getirmeye çalışın. Ya nasıl olsa yapay zeka var, artık bana gerek yok moduna girmemeli insan. Yine yazmalı, çizmeli, okumalı, düşünmeli, sevmeli, sevilmeli, eğlenmeli, eğlendirmeli. İnsan bunları yaptığı zaman insan. Yani e, hayatı tümüyle yapay zekaya teslim etmek, terk etmek, insandan geriye bir şey kalmaması demektir aynı zamanda. Bunu görmeli, bilmeli, buna göre pozisyon almalıyız. Yapay zekanın bizi şekillendirmesine izin vermeli ama değiştirmesine tam manasıyla bizden farklı bir biz yaratmasına izin vermemeliyiz diye düşünüyorum. Hayat böyle güzel. Hayat insanın zaman zaman sıkıntıya da düşmesini gerektirir. Hayatın kendisi zaten bir düşüp bir kalkmadır sevgili seyirciler. Zorluklar vardır. Zahmetler vardır. Tamamlanması gereken misyonlar vardır. Hayat bütün bunların toplamıdır. Yani görevler, ihtiyaçlar silsilesidir hayat. Yapay zeka bunları halletmemizde bize yardımcı olmalı. Fakat topyekün bu sırtımızdaki ağırlıkları da almamalı diye düşünüyorum sevgili seyircilerim.
Hepinize yapay zeka ile dolu günler diliyor, dileyerek videomu noktalamak istiyorum.